Tüp bebek tedavisi nedir? Tedavi süreci nasıldır ve nasıl sonuçlanır? Bu konunun ayrıntılarını görüşmek üzere Sayın Profesör Doktor Tayfun Alper'le birlikteyiz. Sayın Hocam, evli ve çocuk isteyen çiftlerin %15'inde gebelik oluşmamakta. İnfertilite olarak adlandırılan bu grupta tıbbi tedavi gerekmektedir ve bu çiftlerin bir kısmı da tüp bebek tedavisinden yarar görmektedirler. Peki tüp bebek tedavisi kimler için gereklidir? Herkes için uygun mudur?
Teşekkür ederim. Şimdi tüp bebek tedavisi herkes için uygun değildir. Herkes için de gerekli değildir. Aslında gebeliğin oluşabilmesi için doğal yollarla yaklaşık 12 aylık bir süreci herkese bekleme olarak öneriyoruz. Çünkü normal koşullarda normal bireylerin 12 aylık dönemde 12 kez gebelik denemeleri fırsatları oluyor ve normal çiftlerin de %90'ı bu dönemde gebe kalıyorlar. Gebe kalamayan %10'luk dilim ise eğer her şey yolundaysa ikinci yıl içerisinde gebe kalıyor ve herhangi bir tıbbi gerekçe ya da tıbbi yardım ihtiyacı duymuyor. Ancak bu 2 yıllık deneme süreci çok uzun. Dolayısıyla biz 1 yıllık deneme fırsatı veriyoruz. Ama son yıllarda 35 yaş üstü gebelik arzu eden insanların sayısı çoğaldıktan sonra bu süre onlar için de çok olmaya başladı ve 6 ay yeterli olmaya başladı. Sonuçta 35 yaşın altındaki bir bayan için 12 aylık, 35 yaşın üzerindeki bir bayan için 6 aylık bekleme sürecinde gebelik oluşmadıysa ne oluyor diye ileri tetkik için doktora başvurulması doğru. Doktora başvurulduğu zaman biz tetkiklerimizi yapıyoruz. Bazı durumlarda sadece tüp bebek çare görülüyor ama bazı durumlarda tüp bebek öncesinde yapılabilecek diğer yöntemler, tedavi yöntemleri uygun olabiliyor. Şimdi bugünkü konumuz tüp bebek olduğu için diğerlerini konu etmiyoruz. Sadece tüp bebek yöntemini konuşalım.
O zaman hemen yeri gelmişken sorayım. Kimler tüp bebek adayıdır? Bu tedavinin hiç uygun olmayacağı ya da hiç başlanamayacağı çiftler var mıdır?
Var tabii ki, herkes için uygun değil. Uygun olabilecek çiftler evlilik süresi çok uzun ise, Anne adayının yaşı ileri ise tüp bebek tedavisini tavsiye etmekte ve bir an önce başlamakta biz de acele ediyoruz. Tam tersine eğer yaş gençse, evlilik süresi uzun değilse zor, zahmetli bir yöntem olan tüp bebek tedavisinin dışındaki tedavi yöntemlerini önermeye çalışıyoruz. Kimler için mümkün değil? Erken over yetersizliği ya da başka bir söyleyişle prematür menopoz ya da prematür over yetersizliği dediğimiz durumda eğer bayan adaydan yumurta hücresi alınamayacaksa bu çift için, bu bayan için ya da bu çift için tüp bebek de uygun değil. Ya da sperm hiç yok ise ve herhangi bir ameliyat yöntemiyle de sperm elde edilememişse yine bu çift için de tüp bebek uygun değil. Onun dışındaki diğer durumlarda hep tüp bebek bir yöntem. Ama şansı, başarı şansı ama az ama çok.
Peki sperm elde edilemeyecekse bayanda hiçbir sürece girilmiyor mu hocam?
Elbette şöyle gibi oluyor. Hani topçu ateş et diyor komutan. Edemem komutanın 40 tane sebebi var. Nedir? Bir, barut yok diyor. Tamam diyor komutan. Gerisini saymana gerek yok. Barut yoksa zaten olsa da olur, olmasa da. Bu sperm için de böyle, yumurta için de böyle. Bunlardan herhangi birisini bulamıyorsak zaten daha devamına gerek olmuyor. Ha bununla ilgili olarak şöyle, yurt dışında başka bir yumurta alınarak, yani başka bir şahıstan yumurta alınarak yumurta bağışı şeklinde veya başka bir şahıstan sperm alınarak tüp bebek uygulaması yapılabiliyor. Ama bizim ülkemizde bu yöntem doğru değil.
Tedavinin ilk aşaması nedir?
Tüp bebek tedavisine karar vermişsek ilk önce bu tohum hücrelerini, yani spermleri ve yumurtaları elde etmeliyiz. Sperm tahlilinde eğer bir problem yok ise, yani gerektiği zaman sperm alabileceksek o zaman yumurta elde etmeye çalışıyoruz. Onun için de yumurta uyarısı tedavisini başlıyoruz. Yumurta uyarısı tedavisi normal bir kadın döngüsünün başında, yani menstrüel siklusun başında başlanır. Dolayısıyla tüp bebek kararı verilmiş olan hanım adet gördüğü zaman merkezimizi arar. Biz ona 2 ya da 3. gün için randevu veririz. Geldiğinde ultrason muayenesi yaparız. Adetin başındaki hormonlarını değerlendiririz ve o ay için tedaviye uygun dersek ilaç tedavisi başlarız. İlaç tedavisi başladığımızda çoğu kez bu ilaçlar günlük subkutan enjeksiyon, yani günlük insülin iğnesi gibi iğnelerle kendi kendine yapılan enjeksiyonlarla çoğu kez sürdürülür.
Ama kalçadan yapılan alternatif de var. Onun avantajı biraz daha ekonomik olması ya da biraz daha konforlu olan tek bir doz cilt altına iğne yapıp 7 gün süreyle yeniden iğne yapmamak şeklinde olan da var. Onun avantajı da az iğne, az enjeksiyon ama onun da maliyeti biraz yüksek. Ama bunun standardı günlük cilt altı iğneler şeklinde. Yumurtlama uyarısına bu şekilde başladıktan sonra 3 ya da 4 gün sonra tekrar hastamızı kontrol ederiz. Ultrason muayenesini yenileriz. Hormonlarına bir daha bakarız ve verdiğimiz doz yeterli mi, az mı, çok mu? Daha doğrusu dozu zaten standart veriyoruz da aldığımız cevap az mı, çok mu, standart mı diye yeni bir değerlendirme yaparız. Ona göre eğer doz değiştirmemiz gerekiyorsa değiştirir, gerekmezse aynı dozda 2-3 gün sonra bir daha isteriz. Bir daha isteriz. Bu genellikle 8-10 günlük bir süreçtir. Bu günlük iğnelerle yumurtalıkları uyarmanın yanı sıra belli bir aşamadan sonra ki genellikle tedavinin 6. gününden sonra yumurtalıklar erkenden çatlamasın, biz hazır oluncaya kadar bizi beklesinler diye ikinci bir ilaç daha başlarız. O da çatlamasın amaçlı iğnelerdir. Onlar da yine günlük cilt altına yapılan iğnelerdir. Dolayısıyla adetin 2 ya da 3. gününde her gün uyarı iğnesi, tedavinin 5. 6. gününden sonra da erken çatlamasın iğnesi başlanır ve bunlar günlük 2 iğne 2 iğne olmak üzere sürdürülürler. Ne zamana kadar? Ta ki biz yumurtalıklar hazır deyinceye kadar.
Yumurtalar hazırlandı, yumurtalıklar hazır. Yumurta toplama işlemi nasıl yapılmakta hocam?
İşte zaten tüp bebek dedirten de o. Yumurtalar hazır olunca biz onları insan bedeninden alıyoruz laboratuvara ve laboratuvarda döllenme işlemini gerçekleştiriyoruz. Zaten in vitro fertilizasyon, IVF yani IVF diye söylediğimiz bu demek. Yumurtaların alınabilmesi için ultrason eşliğinde bir iğne ile yumurtalıklara giriyoruz. İçindeki o gelişen folikül dediğimiz sıvı dolu kesecikleri aspire ediyoruz. Yani emdiriyoruz vakumla. Onların içerisinden de laboratuvarda yumurta hücrelerini ayıklamaya çalışıyoruz. Ayıklıyoruz. İşlemin kendisiyle ilgili bir iki temel bilgi söylememiz lazım. Uyarı bitti dedikten sonra çatlatma iğnesi yaptırıyoruz. Çatlatma iğnesi de yumurtalıkların son evresinde biz o iğneyi yaptıktan yaklaşık 35-36 saat sonra ta embriyonik dönemde başlamış ve duraklamış olan yumurta gelişimi o durakladığı aşamadan sonrasına tekrar uyanıp yürümeye başlıyor. Ve biz de o nedenle 35-36 saat sonra çatlatma iğnesinden yumurta toplama işlemini yapıyoruz.
Yumurta toplama işlemi ağrılı olabileceği için çoğu kez anestezi altında yapıyoruz. Anestezi yapmamız gerektiği için de son 8 saat hastanın aç olması gerekiyor. Dolayısıyla yumurta toplama işlemine gelinirken ya 24'ten itibaren aç olmak lazım eğer sabah işlem yapıyorsak, öğleden sonra yapıyorsak da işlemden en az 8 saat önce oruç gibi aç, susuz olarak gelinmesini istiyoruz.
Ne kadar yumurta alıyorsunuz anneden? Her yumurta uygun oluyor mu? Bu tüpte kalacak çünkü yumurta bir süre.
Evet. Evet. Döllenmesi için tabii şimdi az sayıda yumurta elde edebilirsek işlem yapabileceğimiz aday sayısı az oluyor. Çok olursa da daha fazla oluyor. Ama bunun belli bir eşiği var. 15'ten fazla yumurta elde edersek bu sefer yumurtaların kalitesi düşüyor, değişiyor. O nedenle biz genellikle 5 ila 15 yumurta hedefliyoruz. Ama evdeki hesap her zaman çarşıya uymuyor. Özellikle ileri yaş hastalarda en yüksek doz ilacı versek bile 5 yumurtaya ulaşamayabiliyoruz. 3, 2, bazen 1, bazen de hiç gelişmeyebiliyor. Tersine aşırı cevap veren polikistik over dediğimiz hastalarımızda ise biz dozumuzu ne kadar az tutarsak tutalım cevap olarak aşırı gelirse o zaman 20, 30, 40 yumurta gelişebildiği oluyor. Öyle olunca da eskiden işlemden vazgeçiyorduk, iptal ediyorduk. Ama günümüzde onunla ilgili de bir alternatifimiz var. O zaman da şöyle yapıyoruz. Farklı bir çatlatma iğnesi yapıyoruz ki normalde aşırı yumurtalık uyarısını oluşturan çatlatma iğnesiyle tetiklenen bir hastalık. O zaman o çatlatma iğnesini yapmıyoruz. Onun alternatifini yaparak hastalığı önlüyoruz. Yumurtalarımızı topluyoruz. Laboratuvarda gerekli biraz sonra ayrıntılarını söyleyeceğimiz işlemleri yapıp hepsini donduruyoruz. Birkaç ay sonra kaldığımız yerden yeniden bu sefer rahimin iç yüzünü hazırlayıp dondurduğumuz embriyoları transfer ediyoruz. Böylece aşırı cevap durumunda ne tedaviden vazgeçmiş oluyoruz ne de aşırı uyarılma hastalığının riskini göze almış oluyoruz. Olağan koşullarda az önce söylediğim gibi 5 ila 15 yumurta elde ederiz. Elde edilen yumurtalar az önce sorduğunuz sorudaki gibi hepsi mükemmel değildir. Bunların bir kısmı tam tavında olgun bizim M2 dediğimiz, metafaz 2 dediğimiz yumurtalardır. Bir kısmı henüz ham, bir kısmı da kaba bir tabirle bayat diyebileceklerimizdir. Biz olgun yumurta elde ettiklerimizi laboratuvarda işlem yaparız.
Peki elde edilen yumurtalar hangi işlemlerden geçmektedir hocam?
Şimdi klasik IVF denen ilk 35 sene önce yaklaşık başlayan tüp bebek uygulamasındaki yöntem, yumurta hücresini belli sayıda yıkanmış spermlerin içine koyup inkübatöre kaldırmak ve onların o spermlerin içerisinden hangisi o işi başarabilirse, hangisi yumurtayı delip döllemeyi başarabilirse onun yapmasını beklemek idi.
Bir süre yumurtayla spermi yan yana bırakmak gibi bir şey bu, değil mi?
Aynen öyle. O normal doğal ortamdakini biz laboratuvar ortamında yapıyoruz.
Laboratuvar ortamında yapıyoruz.
Ancak erkek faktörü biraz belirginse, yani spermler bu kapasitesi açısından biraz yetersiz gibi ise o zaman mikroenjeksiyon yöntemi uyguluyoruz. O da bir spermi alıp bir ince pipetin içerisine, ince bir iğne diyebilirim, içerisine aspire edip sonra yumurtanın içerisine zorla enjekte etmek. Mikro enjeksiyon deyimi de o zaten. Böylece spermin kendisi gidebilir, gidemezi vazgeçiyoruz. Hareketsiz bile olsa canlı bulabildiğimiz herhangi bir spermi yumurtanın içerisine zorla enjekte edebiliyoruz. Yine orada da dölleme işlemi başlayabiliyor. Şimdi kolay ve birazcık daha garantili olduğu için mikroenjeksiyon işlemi daha yaygın. Çoğuna ICSI yapılıyor. Ama klasik IVF, yani spermleri yumurtanın etrafına bırakıp hangisi dölleyebiliyorsa o döllesin demek. Onun da kendine göre artıları var. Artık o tercih laboratuvardaki embriyoloğun o hasta için uygun gördüğü yöntem şeklinde oluyor. Yani iki yolla dölleyebiliyoruz. Ya mikroenjeksiyon ya klasik IVF.
Anladım. Peki bu işlemlerde kullanılacak olan sperm nasıl elde ediliyor?
Evet, o spermin elde edilmesi bazen çok kolay. Bir kap veriyorlar. Şunu doldur gel oluyor ve de doldurup geliyor. Bazen de ameliyatla almak gerekiyor. Ama şunu bir kap ver dediğimizi doldurmak da her zaman o kadar kolay değil. Nadir durumlarda sperm bu ejekülatta olmayabiliyor. Yani meninin içerisinde sperm hücresi, asıl tohum hücresi bulunmayabiliyor ki biz ona tıpta azosperm adını veriyoruz. Azospermilerin bir kısmında beyinden uyarı gitmediği için spermler yapılamıyor. Bu en kolayı. Çünkü o zaman siz o uyarıyı ilaçla veriyorsunuz ve spermler oluşabiliyor. Tek dert buysa da başka bir şeye gerek kalmadan gebelik olabiliyor. Ama maalesef bu grup hasta çok oran olarak fazla değil, az. Geri kalan büyük çoğunluğunda bir ikinci grup daha var. Tıkalı oluyorsa, yani sperm yolları tıkalı. Sperm yapımı var ama yolları tıkalı. Yine az bir grupta bu. Onlar da ameliyatla açılabiliyor. Geri kalan büyük grupta ise azospermiklerin yapılıp yapılmadığını bilemiyoruz. Yapılıyorsa testislerin içerisinden ameliyatla alınıyor.
Ve laboratuvarda o alınan dokunun içerisinden yavaş yavaş ayıklayarak sperm veya sperm öncüsü hücreler bulunmaya çalışılıyor. Sonuçta ya normal sperm ejekülatla verilen ya da mikroenjeksiyon, özür dilerim, mikro TESE ile elde edilen spermler kullanılabiliyor.
Spermimiz var, yumurtamızı da elde ettik. Az önce kısaca bahsettiniz ama bu yumurtayla spermler laboratuvar ortamında nasıl birleştiriliyor? Bunu biraz daha ayrıntılı olarak öğrenebilir miyiz hocam?
İşte az önce söylediğim gibi ya klasik IVF yöntemiyle ya da mikroenjeksiyonla dölleme işlemi yapılıyor. Asıl ondan sonraki süreç, işte takip eden dönemde de günlük olarak laboratuvarda o inkübatör dediğimiz kadın bedenini taklit eden, orijinalini taklit eden aynı ısı, aynı karbondioksit vesaire ve aynı besi yerlerini oluşturuyoruz. Onun içerisinde bu embriyoların gelişmelerini izliyoruz. O ortamdan olabildiğince az çıkartmak lazım. Çünkü onları orada rahatsız etmemek lazım. Dolayısıyla günde bir kere hemen alınır, incelenir, bugünkü gelişmesi uygun mu diye ve hemen yerine konur. İhtiyaç olursa da etrafındaki besi yeri değiştirilir ve bunlar oldukça hızlı bir şekilde yapılıp tekrar inkübatöre kaldırılır. Bu günlük izlemelerde bugün olması gereken değişiklikler var mı diye laboratuvardan takip edilir. Beklenen ikinci gün, beklenen üçüncü gün, beklenen beşinci gün gelişmelerini gösteriyorsa o sağlıklı bir embriyodur. Gösteremiyorsa, geri kalıyorsa veya gelişmesi bir yerde durduysa da o artık sönmüş bir ateş gibi. Onun için yapabilecek bir şey yoktur.
Çok ilginçtir ki normal bir gebelik anne rahminde başlıyor ama tüp bebek tedavisinde aslında embriyonun gelişimi tüpte başlıyor, değil mi? Bu daha sonra anne rahmine yerleştiriliyor.
Doğru.
Peki bu oluşan embriyoların gelişimi nasıl takip ediliyor ve ne zaman anne rahmine transfer yapılıyor?
O inkübatörlerde günlük olarak kontrollerimizi yapıyoruz derken bu mikroskop altında günün özelliklerini taşıyıp taşımadığına bakıyoruz ve mümkünse beden dışında, sizin az önce vurguladığınız gibi insan bedeninin dışında yaşayabileceği en uzun süre 5 gündür. O 5. güne kadar ilerlemeye çalışıyoruz. Bunun nedeni şu: başlarken diyelim ki 10 tane, 6 tane, 5 tane adayımız varsa bu 5 tane adayın hepsi de 5. güne kadar ya da anne bedenine koysak sonuna kadar gidemeyecek.
Dolayısıyla onların işte ancak bir gün gidebildi, ancak 2 gün gidebildi diyenlerini ayıklayıp işte bu toplam 10 tane yumurtanın şu 2 tanesi 5. güne kadar gelebildi dersek, diyebilirsek diğer 8 tanesine aldanmamış oluyoruz. Ve o zaman 5. günde yani blastosist transferi yapabilirsek gebelik oranlarımız daha yüksek oluyor. Ama eğer transfer edecek, şöyle söyleyeyim, 5. güne kadar götürebilecek, yarıştırabilecek çok fazla embriyomuz yok ise o zaman doğru olan ikinci gün bile olsa, üçüncü gün bile olsa transferi bir an önce gerçekleştirip az önce söylediğim insan bedeninin taklidi inkübatörde değil, normal bedenin orijinaline vermek daha mantıklı. Dolayısıyla transferi ne zaman yapıyoruz derseniz ikinci gün olabilir. Bu yumurta topladığımız günü saymayın, onu sıfır diyoruz. İkinci gün, üçüncü gün, beşinci gün, nadiren de dördüncü gün transfer yapıyoruz.
Bu aslında şey gibi değil mi? Hani bir çocuğun yaşına göre büyümesi normal mi? Onu takip ettiğiniz gibi aslında siz de embriyonun gününe göre yaşaması normal mi? Bunu takip ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğru, doğru. Ona uygun kriterler var. O kriterlerle kıyaslanıyor ve diyelim ki iyi kalite, orta kalite diyebileceğimiz şekilde embriyolarımızı bir yandan da kategorize ediyoruz ki mümkünse en iyi kalitelerini vermek gebelik sonuçlarını daha olumlu etkiliyor tabii ki.
Anne karnında yaşamaya devam edebilecek mi bu embriyo? Siz aslında bunu takip ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki Sayın Hocam, embriyo nasıl transfer ediliyor? Yani anne rahmine nasıl yerleştiriliyor ya da ne zaman yerleştiriliyor?
Ağrısız bir işlem embriyo transferi. Onun için yumurta toplamada söylediğimiz anestezi gerekli değil. Biraz idrara sıkışık olmasını istiyoruz hastamızın. O da mesane, yani idrar torbası biraz dolu olursa uterusu düzleştiriyor. Düzleştirince biz ultrason eşliğinde ince plastik bir borucuk ile o laboratuvarda birkaç gündür beslediğimiz embriyoyu ince plastik bir borucukla normal yeri olan uterusun içerisine veriyoruz. Gün olarak ne zaman yapılırı az önce söylediğim gibi mümkünse 5. gün, değilse 3, 2, 4 duruma göre.
Peki transferden sonraki süreç nasıl devam ediyor? Yatak istirahati gerekli mi hocam?
Yatak istirahati konusunda şöyle bir fikir ayrılığı var. Tüp bebek olayı başladı başlayalı yaklaşık 35 yıldır bir gelenek olarak transferden sonra hasta yerinden kaldırılmayıp sedye ile yatağına alınır. Yatakta bir süre yarım saat, bir saat istirahat ettirilir. Sonra evine gönderildikten sonra da yine yatak istirahatinin sürdürülmesi istenir, beklenir.
Ancak bunun gerekli olup olmadığı konusunda öteden beri hep şüpheler vardı. Değişik araştırıcılar karşılıklı deneylerle işte yatan yatmayan fark var mı inceledikleri zaman pek de fark yok olarak görülüyordu. Ama ona rağmen yine de insanlar gelenekten ayrılamıyordu. Geçen yıl yani 2013 Temmuz'una kadar ben de öyle yapıyordum ama 2013 Haziran'ında yayınlanan bir çalışma şunu gösterdi ki yatak istirahati yapılanlarla yapılmayanların arasında gebelik oranları açısından bir fark yok. Hatta yatmayanlarda gebelik oranları birkaç puan daha yüksek. Bunun açıklamasını bilemiyoruz neden olduğunu ama belki şöyle bir spekülasyon yapılabilir. Kuluçkada tavuk gibi oturmak yerine normal gündelik hayatına devam eden bir hanımın stresi daha az oluyor. Belki de ona bağlı. Her ne halise iki ekol var. Bir tanesi embriyo transferinden sonra sıkı yatak istirahati, bir tanesi istirahatsiz. Benim tercihim ikinci yöntem. Yani işlemden sonra tamam kalkınız, tuvalete gidiniz, üzerinizi giyininiz ve normal gündelik hayatınıza dönünüz diyoruz.
Peki hocam, gebelik oluşup oluşmadığı ne zaman anlaşılıyor? Nasıl anlaşılıyor?
Evet, işin son aşaması da gebelik testi. Gebelik testini biz transferden sonra eğer 3. gün transferi yaptıysak 12 gün sonra, blastosist transferi yaptıysak yani 5. günde verdiysek 10 gün sonra gebelik testi yaptırıyoruz. Kanda gebelik testi. Orada pozitif çıkarsa bu amacımız buraya kadar kısmı ulaşılmış oluyor. Hep beraber seviniyoruz ama yine de temkinli davranıyoruz. 2 gün sonra tekrar BTCG yani gebelik testi yaptırıp arzu ettiğimiz hızda yükseliyor mu ona bakıyoruz. Onu da pozitif görürsek bir hafta kadar sonra gebelik testini, özür dilerim gebelik kesesini ultrasonda görmek istiyoruz. Bir hafta 10 gün sonra da kalp atışlarını görürsek artık bundan sonra %90 doğuma kadar gider diyoruz.
İnşallah her süreçte böyle sonuçlanır hocam ama şunu biliyoruz ki her başlayan tüp bebek tedavisinin bir süreç olduğunu, her tüp bebek denemesinin de gebelikle sonuçlanmadığını, bunu biliyoruz. Peki neden her tüp bebek denemesi gebelikle sonuçlanmaz?
Evet, tüp bebek denemesini bir süreç olarak görecek olursak ard arda kapılar olarak düşünün. Birinci kapıyı geçiyorsunuz, ikinci kapı, ikinci kapıyı geçiyorsunuz. Onun gibi düşünelim. En baştan başlayalım. Hangi çiftlerde biz gebelik elde edemeyiz? Örneğin yumurta elde etme şansımız az olmasına rağmen başka da çaresi yok ve denemek istiyor hastamız. Yumurtalık uyarısını veririz.
Az önce söylediğim 8-10 günlük süreç 10-12 güne kadar uzayabilir ama hiçbir cevap gelmez. O hastalarda yapacak bir şeyimiz yok. Ya da en azından o siklus, o denemede yapacak bir şeyimiz yok. Sperm elde etmeye çalışmışız, sperm bulamamışız, gene yok. Yumurta toplandıktan sonra biz insanların yumurtalarının kalitesini ya da spermlerinin kalitesini laboratuvar ortamı olmadan pek görme imkanımız olmuyor. Yumurta sayısı az olabilir, hiç çıkmayabilir. Elde edilen yumurtalar kalite açısından yetersiz olabilir. Ya da yumurtalar çok kaliteli görülebilir ama döllenemeyebilir. Döllenme bir gün, iki gün devam eder, üçüncü gün yarıda kalabilir. Döllenemeyen ya da sağlıklı ilerleyemeyen embriyolarda sperm kaynaklı mıdır, yumurtalık kaynaklı mıdır? Her zaman anlamak mümkün değil. Bazen spermlerin yapıları çok anormal ise döllenememe olayında herhalde bu sperm yüzünden diyoruz. Ya da yumurtaların görünümü pek parlak değilse herhalde bundan diyoruz. Ama klinikte bir önemi yok. O çift bizden çocuk istiyor. O yumurta ve sperm çifti döllenemiyorsa artık hangisinden olduğunu çok da fazla bir önemi yok. Yani sonuçta yumurta çıkmayabilir, olgun yumurta olmayabilir, döllenemeyebilir ya da döllenme ilerlemeyebilir. Transfer aşamasına kadar geldiysek transfer sonrasında embriyo uterusa tutunamayabilir. Ama tutunamaması mıdır sorun, yoksa o embriyonun içerisindeki kapasite örneğin 5 güne kadar ya da 7 güne kadar devam edebilecek, orada duracak bir kapasite midir? Onu da ayırt edemeyiz. Sonuçta evet, bu aşamalara da fire verdiklerimiz var. Ama ümidimiz tabii ki baştan sona her şeyin güzel gitmesi ve güzel bitmesi. Güzel bitemeyen durumlarda ne yapıyoruz derseniz oturup onu bir daha tartıyoruz. Sadece bu deneme için mi böyle oldu? Yani her şey yolunda gitti ama transferden sonra gebelik olmadı. Bu hasta için çok düşünecek bir şey yok. Yeniden yapılacak. Olmazsa bir daha yapılacak, bir daha yapılacak.
Başka bir siklusta tekrar deneme yapılacak.
Tabii. Ama ummadığımız sonuçlarla karşılaştık. Yani spermler hiç dölleyemedi ya da hiç iyi kalitede yumurta elde edemedik. O zaman tekrar denemek yeni baştan düşünülüp belki de hiç denenmeyebilir. Onu da öyle ayırt etmek lazım. Yani başarısız biten tüp bebek denemelerinden sonra bir kısım hastalarımızda rahatlıkla devam edebiliyoruz. Bir kısmında maalesef bizim cesaretimiz kırılıyor. Biz de hastaya çok fazla cesaret vermemeye çalışıyoruz.
Peki bu durumda hastanıza nasıl bir telkinde bulunuyorsunuz hocam?
Valla o konuda söylenen standart dünya çapındaki kitaplarda da söylenen şey şu: hasta kendi tercihini yapacak.
Yaşam tercihini, yani çocuksuz yaşamayı tercih edebilir, evlat edinmeyi tercih edebilir ya da ovum ya da sperm bağışı, yani o şekilde bir tüp bebek tercihi yapılabilir diye uluslararası kitaplarda yazan opsiyonlar, seçenekler bunlar. Bizim ülkemizde ise az önce söylediğim gibi üçüncü seçenekle ilgili çok fazla bir yasal dayanak yok.